Kim fani, kim sahi, kim şadimdir, bekledim kendim olan hali. Dinlemeyip geçtiler üstünden, tam tahminim gibi bir mana. Bul al beni, ruhum bedenimle yaratır bir harmoni. Sarar çevremi, bütün evreni, salar dengemi. En engine, dengi dengime, en derine, kendi bildiğimle. En engine, en engine, bilmediğim bir denizde. En engine, dengi dengime, en derine, kendi bildiğimle. En engine, en engine, en engine. Kim fani, kim sahi, kim şahidim? Kim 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 şahidim? Kim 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 şahidim? Kim fani, kim sahi, kim şahidim? Kim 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 şahidim? Kim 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 şahidim? Aynalardan kaçıyoruz hep aynalara doğru. Kalıplara sığınıyoruz, yok mu bunun olur yolu?